Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zeytinyağlı biber dolması yapıyoruz. Hem pratik hem de oldukça lezzetli bu tarifimi mutlaka deneyin. 1 çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı, 2 adet kuru soğan, birkaç diş sarımsağı ince ince kıyıp yağımızı hafif kavuruyoruz. Bu arada benim çay bardağım büyük çay bardağıydı. Hafif kavurduktan sonra 1,5 yemek kaşığı domates salçası ekleyip domates salçamızın kokusu çıkana kadar salçamızı kavuruyoruz. Soğanı çok fazla kavurmamıza gerek yok, zaten dolmada pişeceği için. Salçayı da hafif kavurduktan sonra 1,5 su bardağı pirinci ekledim ben. Pirinci de hafif döndürdükten sonra baharatlarımı ekliyorum. Ben karabiber, kuru nane, çok az kimyon kullandım. Siz istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Tuzumuzu da ekliyoruz. 1 su bardağı sıcak su ekliyoruz. Yani 1 su bardağı su ekliyoruz. Sıcak soğuk fark etmiyor. Bu arada pul biber de ekledim. Ben acı sevdiğimiz için. 1 yemek kaşığı da nar ekşisi ekledim. Hafif ekşi dolma ve sarmaları seviyoruz biz. Suyumu da ekleyip suyumu çekene kadar iç harcımı pişiriyorum. Suyunu çekip hafif ilk sıcaklığı çıktıktan sonra dolmalarımı doldurmaya başlıyorum. Evet, ilk sıcaklığı çıktı. Dolmalarımızı dolduruyoruz bu şekilde. Çok fazla doldurmayacağız. Yarım olacak. Yarımdan birazcık fazla olacak şekilde, zaten içi de pişmiş olduğu için. Eğer iç harcınız pişmemişse yarım yarım doldurabilirsiniz. Domatesle kapatıp tencereme diziyorum. İç harcım birazcık arttı. Eğer ben evdeki kişi sayısına göre yaptım. Benim bu iç harcımla 16 adet dolma çıkıyor. 16 adet dolma yapmayacaksanız, az yapacaksanız ölçüleri yarıya indirebilirsiniz. Ben bu şekilde kalan iç harcımı buzluğa kaldırıp daha sonra daha pratik olsun diye tekrar dolma yaptığımda kullanacağım. Bu iç harcını domatese, kabak, patlıcan istediğiniz dolmalara kullanabilirsiniz. 2 su bardağı su ekleyip altını kısıp kısık ateşte yaklaşık 45 dakika pişirdim. İçinin tuzunu yeteri kadar koyduğum için üzerine ekstradan tuz eklemek istemedim. Tuzlu olsun istemiyorum. Tavamızdaki yağı da üzerine gezdirdiğim için ekstradan yağ eklemedim. Eğer siz tavadaki yağ gezdirmezseniz ekstradan birazcık yağ gezdirebilirsiniz. İç harcımız piştiği için sadece biberlerin pişip pişmediğini kontrol ediyoruz. Biberlerimiz pişince dolmalarımız hazır. Tamamen suyunu çekip piştiler. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.